Hepinize merhaba, ben Osman Tosun Kral. Sizlerle birlikte bugün yine Minecraft videosu çekiyoruz. Yine aynı yer. Sizlerle birlikte bugün de video çekiyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün yine şehirde hep belediye çalışkandır diyoruz. Yine çalışkan oluyoruz. Şehre bu sefer kule yaptırdım. Radyo falan çeksin diye. Ama kuleyi farklı yere yaptırdım. Yüksek binaların karşısına yaptırdım. Sizlerle birlikte kuleyi yaptırdım. 1000 liraya işte, ya pardon 1000 lira değil, 10.000 lira. Ama eskiden 500 liraya yaptırıyorduk o kuleleri falan. Yok, bu sefer o 20 bin yaptırdık. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Devam edeyim şöyle. Oyun yine donuyor ya, Allah bu oyunda bin parasını versin. Böyle arabayı sürmeye başlayayım. Telefon ısındığı için öyle. Vuu, şöyle bakayım, telefon sıcak olmuş. Hop, böyle devam edelim arabayı sürmeye. Bayağı güzel lan valla. Beyler size bir şey göstereceğim. Durun. Şu araba buraya gelin. Buradan gitmiyoruz kuleye ama bak şurada bir şey var. Onu tam göstermedim binalar olduğu için. Dur devam edelim. Şöyle. Şöyle devam ediyoruz beyler. Hop. Oh, yolla vay uzun anasını satayım. Geldik bakayım şimdi. Ha şuraya isim 2202 yazıyor. Onu kaldırmak lazım. O da çok şehrin görüntüsünü bozuyor. Geçen daha çok uzun, ben yine kaldırıyorum git ya, uzun süre alıyor vallahi. Evet, burası, buradan siteye giriyorsun zaten. Misafir yap yaşam için giriyorsun. Bu başkalarının kolay kolay almıyorlar. Hırsız girmesin diye. Bu da üniversite, zaten yapmıştık üniversiteyi. Burada da ne güzel villalar var. Şöyle o araba böyle. Dedim villalarını oraya yaptırayım. Dedim binanın yüksekliklerini göstereyim. Binanın manzarasını bozuyor bu sefer yükseğe geçince. Şöyle devam edelim. O beyler çok güzel. Vallahi kule. Bir bayılacaksınız kuleye. Buraya da ağaç maaş diktik zaten. Dedim o güzel, yani güzel girsin işte ormanlara ve güzel hayata. Ben şimdi kuleye çıkacağım. Kuleye çıkmadan önce like atın, atmayanın ben mafyayım. Beyler Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Zaten nereye gitsem nereye gitmesem hep atıyorum Instagram'a bir şeyler. Nereye gitmemi öğrenmek istiyorsanız Instagram hesabımızı takip edin. Osman Tosun Kral YouTuber diye takip etme hesabımız varsa takip edin, yoksa takip edemezsiniz varsa. Instagram hesabımızı, Instagram hesabı için gibi takip edin. Yazın ki Osman Tosun Kral YouTuber, zaten açıklama kısmında yazıyor Osman Tosun Kral YouTuber. Oradan girin. Mesela beyler ben şimdi açıklama kısmına Instagram hesabımı yazmak yerine ben linkini koyayım. İsterseniz ben şimdi linkini koymaya çalışacağım. Eğer link girerse Instagram'da ben koyacağım linkini çünkü. TikTok'ta da öyle yapacağım. Yani Ya ben şimdi en son şeye gitmiştim. En son nereye gittik mesela? Cumartesi günü şeye gittik. Mesela cumartesi ben biraz sohbet edelim, öyle kuleye çıkacağım. Biraz sohbet edelim, biraz dedim, sohbet edelim. En son şeye gittim. Halkalı Marmara'ya bindim. Sonra Sirkeci'ye geldim. Eminönü'ne gittim. Kapalı Çarşı'ya gittim. Sonra Florya'ya gittim. Yengenin OTG memnun evine gittik. Oradan da eve gittim. Sonraki gezimizde Fatih'e gittik. Oradan da Florya'ya. Orada bir gün kaldım. Oradan da şeye gittik. Çamlıca Kulesi'ne, Üsküdar'a gittik. Sonra yine geldik Fatih'e. Oradan da geldik evimize. Sonraki gezimizde Doğu Beyazıt'tan İstanbul'a gelmiştim. Arabayla 15 saat. Biz hızlı geldik. 12 saat yerine 15 saat geldik. Iğdır'dan döndüm. Doğu Beyazıt'tan, oradan Doğu Beyazıt'tan da İstanbul'a. Yol bayağı uzundu ya. Ben Iğdır'dan yerine Doğu Beyazıt'tan gittim. İstanbul Iğdır'dan uzak oluyor. Orada bir gün dinlen. Ya, Iğdır'dan Doğu Beyazıt'a geldik. Oradan da 4 gün dinlendik. Oradan da Doğu Beyazıt'tan İstanbul'a gittik. Orada da bayağı ara verdik. 1,5 saat verdik. Memur da o yani 17 saatte geldi. 18 saatte, biz 11 saatte hızlı hızlı geldiğimiz için. Hadi kuleye giriyorum şimdi. Beyler ben girdim kuleye. Artık videoca para almam lazım. Şaka yapmıyorum, şaka. Hadi bakalım. Başlıyor gezimiz. Başladı. Evet. Binalarımız daha yükselecek. Yükseklik korkusu olacak mecbur. Evet. O bayağı yükseklik. Beyler korkan var mı acaba yükseklikten? Daha da yükseldik, daha da yükseldik. O bakın manzarayı görüyor musunuz? Manzarayı izletiyoruz. Üniversiteyi de geçtik lan biz. Oo, üniversiteyi de geçtik. Beyler çok yükseliyoruz. Evet, yükseklik. Asansörümüzü geçti. Oha. Lan buraya. Bu manzarayı, şehrin manzarası. Buradaki bina olmasa senin yüzü yüzünü görürdüm. Ve buraya yaptım. Diğerlerini bozmasın. Bu da benim belediye binam. Türk bayrağı. Pardon, Türk bayrağı belediye binası dağlarda var. Manzarası ne güzel değil mi? Güzel güzel manzaraları var şehrin. Şimdi bir kat daha çıkıyoruz. Hop çıktık. Evet, çıktım manzarasına. Manzara çok güzel ya. Şahane manzarası var. Şimdi çıkıyorum. Ez Kürdüm, eznatım. Ne mutlu Türk'üm diyene. Çıktık. Çıktık. Tamamdır. O bayağı yükseğe çıktık vallahi. Oha! Lan korkudan var ya. 12. kattayız. Ne güzel değil mi? Kule binayı geçmiyor zaten, merak etmeyin. Vallahi geçmiyor binayı. Manzarasını bozmaz. Biraz böyle geri değil mi? Ne güzel. Oho maşallah nasıl diyordum ben. Ya biraz daha buraya çekseydik, biraz daha buraya yaptırsaydık ya bazı evimi görüyor. O bahçesini görürdü orayı biraz açıp. Yapsaydık. Şahane manzarası var.
Luna Park görünüyor. Aqua Park villalardan %100 görünüyor. Maşallah şu yağmur ya, yağmur durdu. Yağmur ne ararsan ya, yaz gelmiş zaten. Hava sıcaklıkları şey. Böyle çıksam tehlikeli oluyor zaten. Radyolar buraya bağlı, radyo çeksin dedim. Güzel olur şehir. Üniversite var, tren, yüksek hızlı trenler var. Ben yüksek hızlı trenlerin oraya nükleer atom terörisi yaptıracağım. Eğer 3000 abone olursa. Bu 3000 abone gelmez, ben biliyorum. Kesinlikle gelmez. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Eğer 3000 abone gelirse, bakın ben size söylüyorum. Eğer bizi 3000 abone yaparsanız hem metro gelecek hem de buraya nükleer atom terörisi yaptıracağım. Hem şu 202 yazan yazıyı söktüreceğim. Hem şehri daha da güzelleştireceğim. Sizin için yapacağım bunu. Hiç merak, hem de her gün her gün video gelecek. Ya ben size söyleyeyim, yaparsanız bizi 3000 abone, ben sizi tebrik edeceğim. Zaten her gün video atmaya çalışıyorum. Gelelim böyle. Tamamdır. Ne güzel manzarası. İyi seyrettiniz. Burayı da şey yapacağız. Restoran falan yaptırırız inşallah. Yaptıracağız, hiç merak etmeyin. Hop, gidiyoruz. Manzarası bayağı güzel. Aşağı iniyoruz. Git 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 git, aşağı iniyoruz. Çok hızlı iniyoruz lan, yukarı çıkınca yavaş. Hop hop hop, bir iyi bitti. Tamamdır. Hadi bakalım. Burada mantar var. Gördünüz mü? Ben mantar yemeyeceğim. Yersem zehirlenirim. Ormandaki mantarlar çok zehirlidir. Da mantarlar çok zehirli oldu. Yememek lazım. Yani size söyleyeyim. Bak burada da Türk bayrağı var. Koydum zaten başka ülkeler geldiği için. Kule çok güzel. Size nasıl kule? Arabayı binip gidelim. Dur. Eve hemen gitmeyeceğim. Videoyu bitirmeyeceğim. Biraz şu getireyim şeyi. Böyle Minecraft. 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 Oh yes. Maşallah. Şehir gittikçe büyüyor vallahi. Şehir gittikçe güzelleşiyor. Bu binayı zaten kaç daha bir ay önce, 2 ay önce boyattık zaten. Bir ay önce boyattık o binayı. Vallahi şehrin manzarası çok zor oldu böyle boyatınca. Ya şu oyunda kasmasa güzel oluyor da donuyor işte. Ne yapayım be? Telefon mu alayım telefon? Samsung'lar çok donuyor. Para lazım, para para. YouTube para kazanın. O kadar alırız.
Gidiyoruz. YouTube galiba YouTube şey yapmış. YouTube aboneliklerine zam yapmış. Artık para. Ya artık şimdi 10 milyon abone olursak 10 bin lira ya 100 bin liraya artık 500 bin, 1000 lira gelir. Şu 202 var, onları kaldır. Ben 3000 abone gelirse kaldıracağım beyler. Ben OTK yazıyor güzel, onu silmeyebiliriz. Başka yere koyabiliriz zaten. Burada müze yaptırmışız. Şu fabrika yine kötü ama diğer daha çok kirletiyordu. Bu şu eczanenin orada çok daha çok kirletiyordu. İşte burada da ne güzel şelale var. Öyle güzeldir şelaleler melaleler. Havalısın bir şey yaparsın. Kule buradan görünmüyor. Sana görüş mesafesi biraz daha düşük. O da görünmesi lazım. Buradan görünmüyor zaten. Az görünsün. Neyse, umarım video ben şu kadar seviyorum. Tıklamayı unutmayın. Bu kadardı. Abone, video like atmayı unutmuyorsunuz. Umarım videomuz benim şu kadardı. Hadi tıklamayı unutmayın. Hadi size bay bay diyorum. Abone ol, like atmayı unutma. Hadi. Bay bay. Hadi.